Bu düğüne bir uzun kaya gidecekse o da benim.
Bugün düğüne gideriz, yarın cenazeye abi. Kısmet bu işler.
Siz merak etmeyin, rahat rahat burada oturun. Hop!
Eğer kızımı üzersen alnımın ortasında vurur.
Böyle düğünlerde görüyoruz dıkşın dıkşın.
Teşekkür ederim. Sen de çok hoş olmuşsun.
Gelmişsin.
Sen gel dedin.
Azize'nin düğününü burada yapıyoruz.
Mahallede mi yapacağız? Şenlikli.
Nasılsınız ailem? Umarım hepiniz iyisinizdir. Burası Dizi İnceleme. Lütfen ailem, abone olun ve paylaşın. Sahipsizlerde Kevi Ana'nın ani gelişi korku uyandırıyor. Torununun intikamını almaya ve Alaz ailesine karşı yeni bir savaş başlatmaya yemin ediyor. Bu sırada Zeliha'nın hayatı tehlikede çünkü Buket'in öfkesi onu cinayetin eşiğine getiriyor ve Yusuf'u ölümcül bir çatışmaya zorluyor. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın.